Merhaba arkadaşlar, ben Büyük Pençe. Bugün gideceğiz, kurbanlık alacağız arkadaşlar. Neden ben de bilmiyorum. Ama canım kurbanlık istedi, şöyle canım et çekti. Gidelim hemen bir kurbanımızı alalım. Şimdi bakın, Muzaffer abinin yerini göstereceğim. Muzaffer diye birisi hayvan satıyor. Dürbünle gözükecek mi? Hayır, gözükmüyor. Bu arada size bayrağımızı göstereceğim, bakın. Benim bayrağımı kimse çalmasın. Muzaffer abinin yanına gideceğiz. Bakın. Bizim bayrağımız artık bu. Pis Creeper. Hadi benim bayrağı. Ama mavilisinin. Şimdi arkadaşlar gidelim Muzaffer abinin yanına. Muzaffer abi ben geldim. Arkadaşlar bu arada böyle serilerin devam etmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip ve like atmayı unutmayın. Muzaffer abi selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi hayvanlar kaçtan başlıyor ya?
altı yüz zümrütten başlıyor.
Ne çüş? E benimki lan o ne?
Kardeşim valla beğenmiyorsan alma.
altmış dört zümrüt vereyim, bir inek alacağım Muzaffer abi.
Kardeşim valla altı, altı yüz elmastan başlıyor.
Tamam o zaman po- polisi arıyorum. Bu kadar tamam lan, soracağım. Memura soracağım. Alo memurum. Bu Muzaffer diyor ki altı yüz zümrüt. Yok lan, yalan yalan. Yalan mı? Lan şerefsiz Muzaffer. Lan altmış dört zümrütmüş.
Yok ya, onlar yalan söylüyor.
Şu hayvanı bir dakika, hayvana bakalım mı? Arkadaşlar keçiler de var. Muzaffer abi bu sene keçiler de mi var abi?
Evet.
Abi çok güzel ya, baksana. Benim de evde var keçilerim. Geçen sene almıştım küçük oğlak. Koy kocaman oldu abi. Bak bak zıplayışa bak abi.
Dağ keçisidir onlar.
Oo. Allah'ım abi eti güzeldir ama keçi almayacağım. Keçiden çok et çıkmıyor abi ya.
Evet.
Abi şu ineğe kaç diyorsun ya?
altı yüz olmasın altmış dört olsun.
Helal be abi, adamsın. Her sene senden alıyorum çünkü, değil mi abi?
Evet.
Abi valla şu iki tane dananın arasında kaldım ya.
Bence sağdakini al.
Şu mu abi?
Hı hı.
Abi ben benim gözüm şunu baştakini tuttu.
İyi kardeşim.
Gel dur bir dakika. Muzaffer abi. Anam ipim yok Muzaffer abi. Aldım. Muzaffer abi sandığın şurası mı?
Evet.
altmış dörtünü koyuyorum abicim. Şimdi canım et çekti abicim. Şunu ben mi çok güzel bir keseyim. Niye koyamadım Muzaffer abi? Bir dakika.
Hadi abicim hayrını gör, Allah bereket versin. Gel oğlum.
Sağ ol kardeşim.
Ne lan? Muzaffer abiden arkadaşlar her bayram şey alıyorum valla. Çok güzel eti oluyor hayvanların. Artık hep Muzaffer abiden alacağım. Belki bir tane de keçi alırım. Keçimi beslemek için. Bu arada size evimi gösterdim mi ben ya? Bakın şurası bir benim evim. Gel lan buraya. İnek seni. Her yer domuz arkadaşlar ya. Vallahi bir domuzla başlatacağız. Atımın yavrusu oldu arkadaşlar. Atımın yavrusu büyümüş müdür, küçülmüş müdür bilmiyorum ama. Oğlum biraz hızlı yürüsene lan. Arkadaşlar tosunumuz da tosun ama ha. Şuna baksanıza. Şimdi bunu yatıracağız bahçede. Yapacağız arkadaşlar. Maşallah eti de güzel vallahi ya, dağıtılır. Yani arkadaşlar kurbanı et için kesmeyin. Neden biliyor musunuz? Kurban et için kesilmiyor çünkü. Bazıları et için kesiyor ama kurban kan için. Oğlum sığamadı arkadaşlar. Muzaffer abi de o etsizi verecekti. Şerefsiz, utanmaz, arlanmaz. Muzaffer. Bir de altı yüz zümrüt diyor lan. altı yüz zümrüte on yüz tane dana alın. Oğlum girsene içeriye. Geri zekalı ya. Gel şuraya salak seni. Giremedi lan. Lan kapıları kırıyorum lan. Gir. Gir. Şerefsiz seni. Kapıları da kırdırttırdı. Bakın arkadaşlar kapıdan geçemiyor ya. Geçti. Bak istediğim mi geçiliyormuş, gördün mü? Gel. Atımın yavrusu nerede lan benim? Bu erkek arkadaşlar. Beyaz olan erkek. Bakın keçimiz de orada. Ana bunlar keçiyle anlaşabilecek mi lan acaba? Bakın arkadaşlar atımızın yavrusu. Biz büyümüş lan biraz. Şşt, dur lan salak. Salak ettin hayvanı. Evet arkadaşlar. Ben gidip öbür bıçaklarımı alayım. Çünkü bu bıçakla kesilmez. Bu arada arkadaşlar bakın benim kombinim bu. Lütfen kombinimi çalmasınlar benim düşmanlarım. Şimdi düşmanlarımın ismini vermeyeceğim. Onlar kendilerini tanır arkadaşlar. Evet gidelim bir bıçağım. Bakın baba. Oğlum sen nasıl girdin buraya? Nasıl girdin buraya? Sen ne? Geri zekalı. Arkadaşlar ben eskiden Craftmans oynuyordum. Ama artık Craftmans'ı bıraktım. Nerede oğlum? Kılıç nerede?
Allah Allah. Kıracağım lan şunu. Ama okudum. Kılıç nereye gidiyor? Şunu şu sandıklarda. Ay hazinemizi gösterdik. Ay hazinemizi gösterdik. Neyse arkadaşlar. Mecburen bununla keseceğiz. Boş boşuna çıktık yani. Lütfen videomuzu izleyin ve like atın. Şehrimi de gösterdim. Bakın bu kombini ben çok seviyorum ya. Kombinimi çalmasınlar. Keçinin yanında kesmeyeceğim. Oğlum bu daha da büyüyor lan. Şşt, dur lan. Kesileceğini anladı bak. Nasıl anlıyor ya? Nasıl anlıyor? Gel buraya. Seni bıçak edeceğiz şimdi aslanım. Arkadaşlar bıçak edeceğiz. Şu burada keseceğim onu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve ilham. Bir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve ilham. Haydi bismillah arkadaşlar. Kestik. Kaç tane et çıktı? Şerefsiz Muzaffer ya. O etli gelmişti bana. Bir tane et çıktı. Kime kime vereceğiz oğlum bunu? Dur lan köpeklerim. Şu deriyi köpeklere vereceğim. Keçiyi de mi kessek ya? Diyor arkadaş. Oğlum bu daha da büyüyor maşallah ya. Köpeklerimizin sandığına koyalım. Şunu koy ya diyor. Şunu şu eti gidip yarın biftek yapalım da yiyelim vallahi ya. Buralarda kan falan oldu vallahi. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Lütfen Büyük Pençe kanalına abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.